Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün oran orantının üçüncü ara testini çözeceğiz. E, birinci sorumuzda bize bir orantı verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruluyor. İçler dışlar çarpımı yapalım. A çarpı B çarpı C eşittir E çarpı F. Şimdi A ve C doğru orantılıdır demiş. Şimdi bu eşitliğe eşittir K diyorum ben. K dediğim zaman A artarken B sabit iken C artarsa K artar. C artmayacağı için, yani C bu sebepten dolayı azalır K'nın değişmemesi için. Onun için doğru orantılı değildir. Adana şıkkım yanlış. Şimdi Bursa şıkkıma bakıyorum. B ve C doğru orantılıdır. Şimdi A ile C doğru orantılı değilse aynı şekilde B ile C de doğru orantılı değildir. B ile C ters orantılıdır. A sabitken B artarken C azalmak zorunda çünkü. A ve B doğru orantılıdır demiş. Aynı sebepten dolayı A artarken B'nin azalması lazım. Bu sebepten C H şıkkımız da yanlış. B ve F doğru orantılıdır. Şimdi B ve F'yi B ve F'yi inceleyelim. Şimdi B artarken bu kısım arttığı için orantı sabitinin değişmeyecek. Eşitlik de değişmemesi için F'nin de artması gerekiyor ki eşitliğin değişmemesi için. O zaman Bursa Denizli şıkkım doğru. Şimdi Edirne şıkkına bakıyorum. A ve F de ters orantılıdır demiş. Ben şimdi A'yı arttırınca eşitlik değişmesin diye F'yi de arttırmam gerekiyor ki eşitlik bozulmasın. Bu sebepten dolayı A ile F doğru orantılıdır. Bu sebepten Edirne şıkkımız yanlış. Cevap Denizli şıkkı. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda M üç ile doğru, N de beş ile ters orantılıymış. M üç ile doğru ise M eşittir üç K yapıyordu. Doğru orantıdan hatırlarsak. N de beş ile ters orantılıysa N eşittir K bölü beş yapıyordu. M artı N otuz iki olarak verilmiş. Toplayalım hemen. İki değişken tek değişken olarak yazdım. Hemen toplayalım. üç K artı K bölü beş. Payda da bir var. beş ile genişletirim. on beş artı birden on altı K bölü beş eşittir otuz ikiymiş. Bölü bir. İçler dışlar çarpımı yaparsam buradan on altı K eşittir otuz iki çarpı beş sonucunu bulurum. otuz iki ile on altıyı sadeleştirdiğimde iki K eşittir on olarak elde ediyorum. K'yı on olarak bulduğumda benden M eksi N'i istiyor. M, M'im üç K idi. Eksi N yerine de K bölü beş yazıyorum. Buradan payda da bir var. beş ile genişlettiğim zaman on beş eksi K'dan on dört K bölü beş. K yerine on yazarsam sonucu bulurum. on dört çarpı on bölü beşten beş ile onu sadeleştiririm iki. on dört çarpı ikiden sonucu yirmi sekiz olarak bulurum. Yani Bursa şıkkı. Şimdi diğer sorumuza geçelim. M sayısı n artı bir ile doğru, k eksi iki ile ters orantılıymış. Şimdi bu soruda M sayısını eşitliyorduk. M, n artı bir ile doğru orantı, K, k eksi iki ile ters orantılıdır. Bu sefer orantı sabitini K olarak seçmeyeceğim. Orantı sabitini X olarak seçeceğim ki K'lar değişmesin. Burada ters oran, doğru orantıyı üst kısmına yazıyordum. N artı bir. Ters orantıyı da payda kısmına yazıyordum. K eksi iki. Şimdi bana değerleri vermiş M, N ve K'yı. M yerine üç verdim. Eşittir. N yerine iki veriyorum. iki artı birden üç x bölü K yerine de altı verdim. altı eksi ikiden dört. Şimdi üçler sadeleşir. İçler dışlar çarpımında yaparsak x eşittir dört sonucunu elde ederim ben. Yani orantı sabitim dörtmüş. Şimdi aynı soruyu diğer verilenler için çözüp ve m'i bulalım. M'i koydum yerine. K dört N beşmiş. K yerine dört yazdığımda dört eksi ikiden iki. N yerine beş yazdığımda N artı birden altı buluyorum. X yerine de dört yazıyorum. iki ile dördü sadeleştirdiğimde iki, M'in sonucu on iki olarak karşıma geliyor. Edirne şıkkımız cevabımız. Dördüncü sorumuza geçelim. Bize bir eşitlik verilmiş. Bir toplam var. X artı Z eksi Y'yi soruyor. Şimdi ben burada hepsini tek bir değişken olarak yazabilirim. X yerine e, üç, iki ve beşin ortak hani e, ortak eşitleyebileceğim sayı otuzdur. Onun için X yerine on x diyorum, on K diyorum. Y yerine on beş K diyorum. Z yerine de altı K diyorum. Şimdi X artı Y artı Z diyor. Üçünü de tek bilinmeyen olarak yazdım. on K, on beş K daha, yirmi beş K, altı K daha, otuz bir K. otuz bir K eşittir altmış iki. Buradan otuz bire bölersek iki tarafı da K eşittir iki olarak bulurum. Şimdi benden X artı Z eksi Y istiyor. X on K artı Z altı K eksi on beş K. Yani benden K'nın sonucunu istiyormuş yani. K da iki idi. Bu sebeple cevabımız Adana. Arkadaşlar bu soruları Tammat matematik kitabımızdan çözerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Kitap satış noktalarımızı tammat yayıncılık nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir üçgenin iç açıları sırasıyla iki, üç ve altı ile ters orantılıymış. En büyük iç açısını soruyor. Şimdi açılara x, y ve z dedim.
X, Y ve Z. X'i iki ile ters orantılı olduğu için K bölü iki olarak yazıyorum. Y de üç ile ters orantılıymış. K bölü üç olarak yazıyorum. Z de altı ile ters orantılıymış. K bölü altı olarak yazıyorum. İç açılarına X, Y, Z dediğim için üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen idi. X artı Y artı Z eşittir yüz seksen. X yerine K bölü iki yazıyorum. Artı Y yerine K bölü üç yazıyorum. Artı Z yerine de K bölü altı yazıyorum. Eşittir yüz seksen. Paydaları eşitliyorum. üç K artı iki K artı K bölü altı eşittir yüz seksen. Pay kısmımız altı K, payda kısmımız da K. O zaman K değerimiz yüz seksen olarak karşımıza çıkar. altı K bölü altıdan. Şimdi K'yı yüz seksen olarak buldum. En büyük iç açısını sorduğu için e, ters orantılı olduğu için en küçük e, orantıyı bulmam lazım. Yani ikiyi almam lazım. iki ile ters orantılı olan en büyük değer olacaktı. O zaman K yerine yüz seksen yazarsam yüz seksen bölü ikiden sonucumuzu doksan olarak buluyorum. Cevabım Denizli. Bir diğer soruma geçiyorum. Bir sınıftaki gözlüklü ve gözlüksüz öğrencilerin sayısı sırasıyla beş ve sekiz ile ters orantılıdır. Sınıftaki otuz dokuz öğrenci olduğuna göre gö-, sınıftaki gözlüklü öğrencilerin sayısını soruyor bana. Şimdi beş ve sekiz ile ters orantılıymış gözlüklü ve gözlüksüz öğrenciler. Şimdi gözlüklü öğrencilere G diyorum. Gözlüksüz öğrencilere G çarpı diyorum. beş ile ters orantılı olduğu için K bölü beş. sekiz ile ters orantılı olduğu için K bölü sekiz. Şimdi sınıftaki otuz dokuz öğrenci olduğu için bu öğrencilerin toplamını otuz dokuz ediyor. Yani K bölü beş artı K bölü sekiz toplamı otuz dokuzmuş. Paydaları eşitliyorum. sekiz K artı beş K on üç K bölü beş kere sekiz kırk eşittir otuz dokuz. İçler dışlar çarpımı yaptığımda on üç K eşittir kırk çarpı otuz dokuz. on üç ile otuz dokuzu sadeleştirdiğimde üç. K da buradan yüz yirmi olarak gelir.
Şimdi K yüz yirmi olarak buldum. Sınıftaki gözlüklü öğrencilerin sayısını sorduğu için gözlüklü öğrenciler eşittir K bölü beşe. K yüz yirmi ise yüz yirmi bölü beşten sonucu yirmi dört olarak bulacağız. Cevabımız Bursa. Bir diğer sorumuz seksen sekiz santim uzunluğundaki bir demir çubuk üç ile ters, iki ve beş ile doğru orantılı olarak kesilecektir. Parçalara ben X, Y ve Z dedim. X yerine üç ile ters orantılı olduğu için K bölü üç. Y yerine iki ile doğru orantılı olduğu için iki K. Z yerine de beş ile doğru orantılı olduğu için beş K dedim. Bunların toplamı seksen sekiz santimmiş. Bu sebeple topluyorum. iki K, beş K daha yedi K artı K bölü üç eşittir seksen sekizmiş. Paydaları eşitliyorum. üç çarpı yediden yirmi bir K artı K da buradan gelecek. yirmi iki K bölü üç eşittir seksen sekiz. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. yirmi iki K eşittir üç çarpı seksen sekiz. yirmi iki ile seksen sekizi sadeleştiririm dört. K eşittir üç çarpı dörtten on iki sonucunu buluyorum. K on ikiymiş. Bana en kısa parçayı soruyor. En kısa parça burada K bölü üç olarak görünüyor. beş K'nın sonucu altmış. iki K'nın sonucu iki çarpı on ikiden yirmi dört. K bölü üçün sonucu da on iki çarpı şey on iki bölü üçten dört olarak buluyorum. Yani cevabım Bursa. Son sorumuza geçelim. Şimdi A B C sayıları hangileriyle ters orantılıdır diyor. Öncelikle burada A B C sayıları hangileriyle doğru orantılıdır ona bakıyorum. A üç ile doğru orantı, B dört ile doğru orantı, C iki ile doğru orantı. Ben bu sebeple bu sayıları şu şekilde yazabilirim. B bölü dört eşittir C bölü iki. Şimdi ters orantı yazma şeklim şu şekildeydi. A X eşittir B Y eşittir C Z. Bu sebeple üç, dört ve ikinin bölebileceği bir sayıya çarpıyorum bunları. Yani sekiz, on iki ile çarparım. on iki ile çarparsam eğer on iki bölü üçten dört A eşittir on iki bölü dörtten üç B bu da eşittir on iki bölü ikiden altı C olarak görüyorum. Yani A dört ile B üç ile C de altı ile ters orantılıymış. Yani cevabım Edirne şıkkı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.